Merhaba, zamanım yok diyenler için on dakika yoga serisine hoş geldin. İsmim Özge Küçükkaya. Akasha Yoga başka bir lokasyona taşındığı için bir sekiz dokuz günlük ara vermek durumunda kaldım. Zaman olmadı yeni dersi hazırlayabilmek için. Fırsat yakalamışken de yeni dersi çekmek istedim. Daha önceki derslerle ilgili soruların veya yorumların varsa derslerin altına yorum olarak bırakabilirsin. Benimle daha uzun zamanlarda yoga derslerinde buluşarak pratiğini geliştirmek istersen de online stüdyo derslerimi bekliyorum. Bağlantı kutusuna online derslerin linkini bırakacağım. O zaman hazırsan hadi hemen başlayalım. Eller omuzun altında, kalçanın altında dizlerin olsun. Göğüs kafesini gökyüzüne doğru açarken kalçanı yukarıya doğru kaldır. Nefes al burada. Nefesini verirken kuyruk sokumunu içeriye, çeneni göğsüne, sırtını gökyüzüne doğru it. Aldığın nefesle aç göğsünü karşıya doğru, omuzlarını hafifçe kulaklarından ayır. Verirken nefes, kuyruk sokumunu yuvarla, sırtı hafifçe kamburlaştır. Ellerle matını ittin. Tekrar aldığın nefesle aç göğsü, omuzlarını hafifçe kulaklarından ayır, oturma kemiklerini gökyüzüne doğru çevir. Ver nefesi, kuyruk sokumu içeriye, çene göğüse, sırtı gökyüzüne doğru it. Son kez al nefes, aç göğüs kafesini. Omuzlarını hafifçe kulaklarından ayır, kalça yüksek. Ver nefes, kuyruk sokumunu yuvarla, sırtını kamburlaştır. Ellerle matını ittin. Yavaşça nötr pozisyona doğru gel. Ayak parmaklarının kökünü tak mata. Dizleri kaldır yerden. Dizler bükülü, topuklar yüksek, aşağı bakan köpektesin. Dirseklerinde mikro bük. Eller yerde ve ellerine bir bak. Omuzlarından biraz daha geniş açık olsun eller. Baş eriyor, bakışlar ayaklarına doğru döndü. Nefes al burada burnundan. Nefes ver. Tekrar burnundan nefes al. Ver sakin bir şekilde. Sağ dizini karnına çekmeye başla. Sağ adımını yavaşça sırtı yuvarlayarak ellerinin arasındaki en yakın noktaya getir. Eğer buraya gelemediyse, ortada kaldıysa tutup ileriye taşı. El yere, arkadaki diz de yere geldi. Sol ayak parmağının kökünü mata tak. Sol dizini biraz daha öne taşı. Sağ ayağın yerde. Ellerini yerden sıyırarak gövdeni bacağından ayır. Sol kolun ileriye uzarken sağ elinle yayı çek. Ok ve yay duruşundasın. Nefes al, tek odakta karşıya doğru bakıyorsun. Sağ dirseğin omuzla hizalı. Nefes ver.
Odağını belirledin ve nefesinle odağın hizalansın. Tekrar al nefes. Ver. Son kez nefes al. Ver burnundan. Sol elini yavaşça yere doğru yerleştirirken sağ kolunu da gökyüzüne doğru kaldır. Sağ omzunun tam üstünde sağ kolun. Sol ayak parmak kökünü tak matına. Sol dizi yerden kaldır. Kal burada şimdi. Sağ ayağını biraz sağa doğru yürüt. Matının sağ köşesine doğru. Ve yere bakmaya devam ediyorsun. Sağ kol yukarıda açık. Sen onu, kürek kemiğini ve kolu hissediyorsun ama ona bakmıyorsun. Yere doğru bakıyorsun. Nefes al. Sol bacağının önünü hisset, ver. Tekrar al nefes. Verirken dizini yere doğru indir. İki el yere geldi şimdi. Sağ eli de indirdin. Sağ bacağı düzleştir. Ardha Hanumanasana pozu. Ellerinin altında bir blok da olabilir. Tekrar öne gel. Kalçayı öne ve yere doğru ağırlaştır. Sağ bacak arkaya, sağ kalçadan çek kendini geriye. Öne doğru gel, sağ ayak tabanı yere. Birkaç kez bunu devam ettir, bu dinamik esnemeyi. Ve yavaş bir şekilde sağ bacağını sol bacağının yanına getir. İki diz yan yana. Eller omuzlarından biraz daha geniş açık. İki dizi yerden sıyır, aşağı bakan köpek duruşunda buluşalım. İki dirsek mikro bükülü, kalça yüksek, topuklar yüksek, kalça gökyüzüne uzarken oturma kemiklerini çevirdin yukarıya doğru ve iki taraflı bir aktiflik ve uzama buldun. Hisset nefesini burada ve bu canlılığı deneyimle. Şimdi sol dizini karnına doğru çekmeye başla. Sol adımını yavaşça ellerinin arasındaki en yakın noktaya bırak. Geride kaldıysa her zaman elinle tutup taşıyabilirsin. Sağ dizini yere indir ve ayak parmak kökünü, sağ ayak parmak kökünü tak matına. Varsa dizinin altına bir battaniye alabilirsin. Şimdi sol elinle yayı çek, sağ kolun ok ve karşıya doğru bakışlarını çevir. Nefes al burnundan. Ver. Tekrar nefes al burnundan. Ver. Sol dirseğin sol omzunla hizalı. Odağını koru. Al nefes. Ver.
Son kez al nefes. Verirken sağ elin yavaşça yere, sağ dizi kaldır yerden, sağ dirsek mikro bükülü olabilir. Sol kolu kaldır ve yere bakarken kolunu hisset. Sol el tam sol omzun üstünde. Nefes al. Belki sol ayağın da sola doğru yürüyebilir. Ver. Alt karın, göğüs kafesi, köprücük kemiği. Doldur yukarıya doğru nefesi. Sağ dizin de yere yaklaşıyor. Al nefes. Verirken sol el yere, diz yere. Sol bacağını düzleştir. Öne doğru biraz katlan. Ardha Hanumanasana. Göğsü yaklaştır öne doğru. Şimdi biraz dinamik olarak esneyeceğiz. Kalça öne yere ve sol bacak düzleşiyor. Kendi ritminle kalçanı öne yere yaklaştır, ayak tabanı yere ve bacak düzleşiyor. Bunu yaparken ellerin yere ulaşmıyorsa ellerin altına kalın iki kitap alabilirsin ya da yoga bloğu alabilirsin. O şekilde yapabilirsin. Devam et. Son dört, üç, iki ve son. Yavaş bir şekilde iki dizini yan yana getir. Bacak geriye geldi. Ve bir bağdaş pozisyonuna doğru gel. Kalça bölgesi, üzerinde göğüs kafesi, baş hizalandı. Şimdi nefesimize dikkati verelim. Aldığın nefes alt karnını yükseltmeye başla. Göğüs kafesi, köprücük kemiğine kadar doldu nefesle. Verirken karnı boşalt, göğsü boşalt. Aldığın nefesle alt karnını yavaşça doldurmaya başla. Göğüs kafesi, köprücük kemiği tut. Verirken karnı bırak, göğsü bırak. Burnumuzdan nefes alıp burnumuzdan nefes veriyoruz. Aldığın nefesle alt karnı doldur. Göğüs kafesi, köprücük kemiği tut. Verirken karnı bırak. Göğsü yavaşça bırak. Al nefes, alt karın, göğüs kafesi, köprücük kemiği tut. Karnı bırak, göğsü bırak. Ellerini kalbinin merkezinde birleştir. Çeneni yavaşça göğüs kafesine doğru al. Gözlerini kendi değerli varlığına doğru aç.
Bugünkü on dakikalık yoga pratiğini de tamamladın. on dakika çok az gibi görünse de her gün uyguladığında düzenli bir yoga rutinin oluşmuş oluyor ve bu da çok değerli. Derslerle ilgili soruların ya da yorumların varsa derslerin altına yorum olarak bırakabilirsin. Ya da Instagram hesabım özge nokta küçükkaya. Oradan sorularını bana iletebilirsin. Benimle daha uzun sürelerde pratik yapmak istersen de online derslerimin bağlantı linkini açıklama kutusuna bırakacağım. Kendine çok iyi bak.